İşte taraftarın seçimi ekranlara geliyor Sanal Direktör'de. Bakalım Galatasaray taraftarı nasıl bir 11 görmek istiyor, tercih ediyor. Kazımcan ve Yusuf Demir sakat Galatasaray'da ve taraftar da 4-2-3-1 dizilişini istiyor %45 seviyesinde.
Evet.
Ekranlara da geliyor. Emre Taşdemir'in performansını beğendi mi Raşit Altun?
Yani tabii şimdi bir gol bir asist yapmış bir oyuncu 2 sene sonra oynadı bir de hani uzun bir süre.
Hiç kolay değil yani, değil mi?
Geçen sene Giresun'da çok yani 600 dakika mı 500 dakika mı oynamış yani toplasan 5-6 maç.
Evet. İyi bir geri dönüş yaptı ama.
Hakikaten önemli bir şeydi ama zaten Emre Taşdemir yetenekli oyuncu. Çok genç yaşta Bursa'dayken milli olmuştu. Maalesef diyelim kariyeri çok sakatlık sorunu yaşadı oyuncu. Ama hani ilk maç için gayet iyi bir performans. Zaten yüksekte bir oy almış.
Ekranlara da geliyor. Nelson Abdülkerim stoper hattı ve Sacha Boey demiş.
Evet.
Yine taraftarda bakalım orta saha tercihi nasıl olacak taraftarın?
Yani tabii burada Sacha Boey Dubois %20 almış. Enteresan tabii yani. Hani Sacha Boey'un bu kadar oy alması bence. Benim kişisel fikrim.
Doğru. Ben de katılıyorum sana. Torreira, Oliveira.
Evet zaten hani Michu da oluyor. Üçlü. Torreira kesin oluyor. Michu da Oliveira. Ben Michu'yu tercih edeceğini tahmin ediyorum. Bilemiyoruz tabii.
Devam edelim.
Hani daha mücadeleci. Yani
Ben Rashica'nın oynamasını zaten bekliyordum.
o kesin. Yani çok dinamik bir oyuncu.
Daha doğrusu taraftarın Rashica'yı seçmesini ben de bekliyordum.
Çabuk. Evet taraftar. Evet çok normal. Evet.
Ve aynı zamanda Rashica'nın da derbide iyi işler yapacağını takım adına düşünenlerdenim.
Çünkü modern futbolun gerektirdiği özellikler işte dinamik, süratli, kuvvetli, şut çekiyor, asist yapıyor. Bütün özellikler olan bir oyuncu.
Taraftarın Kerem'den vazgeçmemesi de en azından Kerem Aktürkoğlu için önemli değil mi?
Çok da alternatif yok ama Galatasaray'ın kanatlarda tamam mı yani?
Doğru, belki Mertens
Ya Kerem Yunus şimdi Kerem, Yunus, Rashica ve Barış Alper Yılmaz Galatasaray kanat oyuncuları.
ya da Barış Alper Yılmaz da
Tamam Mertens de oynuyor. Daha yani kanat oyuncusu değil ama yani.
net bir Kerem değil mi?
Evet.
Peki doğru bir noktaya değindi. Yani Kerem'i zorlayacak bir sol kanat oyuncusu olmaması Galatasaray kadro yapılanması için
Ama hep seninle konuşuyoruz zaten Galatasaray'ın kadro mimarisi, kadro yapılanması.
problem değil mi?
Yani
Mesela Fenerbahçe'de 4 oyuncu var o mevkide.
bugün mesela Seferovic mi, Mustafa Muhammed mi diye sorsam herhalde bilmiyorum. Anket yapsak ne çıkar yani. Nans'ta biliyorsun çok iyi bir sezon geçiriyor.
Çok da iyi bir sezon geçiriyor oyuncu.
Bir kere dinamik, atletik bir oyuncu. Hatta geçen sene Beşiktaş maçında da yanılmıyorsam çok iyi bir performans ortaya koymuştu. Artık modern futbol bu tip ya fiziksel olarak da güçlü, kuvvetli, dinamik oyuncularla oynamak gerekiyor diyelim. İşte mesela bu Rashica bunların bir örnek. Dinamik bir oyuncu yani. Crespo buna bir örnek.
Icardi buna bir örnek mi?
Yani Icardi şöyle, aslında bu hafta baktım ikili mücadelelerde yani hala hazır olmaması, yani çok fazla maç oynamadığı için değil.
Bence fiziken yükselmeye başladı oyuncu.
Çok yüksek. Evet, yükselme başladı. Bir kere gol zaten hani şöyle iki kere Serie A'da, biri Sampdoria'da. Hani Inter'de gol kralı olursunuz da Sampdoria'da çok kolay bir şey değil. Hep konuşuyoruz seninle de. Golcülük özelliklerine söyleyecek bir şey yok Icardi'nin.